Merhaba kıymetli anlayıcılar. Uzun bir vakitten sonra özellikle müstesna kıssadan hisler için e, yeni bir şeyler anlatmak gerçekten cesaret isteyen bir şey. E, benim adıma ben öyle görüyorum. Müstesna Kıssadan Hisler başlıyor. Bizim baba erenlerden biri var. Ve her yıl yolculuğa çıkacağı vakit berbere gider ve kafasını usturaya kazıtır. Bir gün yolculuk vakti geldiğinde yeniden berbere gider. Saçlar kesilir, daha doğrusu kazıtılır. Derken berberin karşı komşularından birinin çırağı on dört on beş yaşlarında toy bir delikanlı gelir. Bizim dervişi, baba erini tanımaz. Ve geldiği gibi de iki tane şaplak kafaya, kabağa bak, kabağa bak deyip ve oradan pır tüyer gider yokuş yukarı. Tabii bizim berber mahcup, mahcup. Ya kusura bakmayın efendim, kusura bakmayın ne olur, ya sizi tanımadı. Bunun üzerine birkaç dakika geçer geçmez ve yokuş başında bir feryat duyulur. Bizim toy delikanlı at arabasının altında kalır. Nasip bu ya. Tabii herkes at arabasının oraya toplanır. Tabii tam da o anda berber içindekini tutamaz. Emire efendi, kocaman bir baba erensin, kocaman bir dervişsin. Alına alına kendini bilmez, toy bir delikanlıya mı alındın? Hatta şunu da ekler, yani toy bir delikanlının kabak demesine mi alındın? Beddua mı ettin? Tabii bunun üzerine bizim dervişin cevabı çok güzel, çok kıymetlidir. Kabağın bu işe dediği bir şey yok da ya bostancı alındıysa, Kıymetli anlayışlar, elbette hayatımızdan çoğu şey geçiyor. Olumsuz, olumlu, sıkıntılı, sıkıntısız. Artık ne isim verirsek bilmiyorum ama e, bu süreçte zannediyorum bize düşen e, gerek pandemi dönemi, gerekse farklı e, şekillerde başımıza gelenler. Bilirsiniz bazen her şey üst üste gelir. Yani haftada bir sıkıntılı bir şey yaşarız, ayda bir sıkıntılı bir şey yaşarız ve bu hiçbir vakit bitmez. Bitmeye de benzemez. Hatta insanı bir yerden sonra öyle bir bunaltır, öyle bir bunaltır ki artık yeter ya deriz. Orada ben şunu gördüm, özellikle bu hikayede. Başta şu var, kendimizi kabul etmek, biz kendimizi kabul edebiliyor muyuz? Biz kendimizi kabul ettiğimiz sürece bostancıyı kırmamış oluruz. Ve hayatta yaşadıklarımız, bazen hayatta yapılan haksızlıklara, adaletsizliklere eyvallah diyebiliyoruz. Belki yerine göre illallah. Ama şu var, bizim alınmadığımız bazı durumlarda da ben eminim ki bostancı alınıyor. Ve sizden ricam bostancıyı üzmeyin. Yani misal o ki, kabağın bu işe bir şey dediği yok ama ya bostancı alındıysa?